Arkadaşlar sonunda Keyn yaratığından ölüm taklidi yapıp kurtulup evime geldim. Evime geldiğimde şimdi Keyn yaratığı yok, bakın lan. Çok iyi. Çok iyi, orada kimse yok. Gördünüz mü? Ya hayır. Hayır. Hayır.
Gel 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 gel.
Hayır. Orada. Tamam bekle bakalım oyuncak. Hemen o odaya. Gidelim. Yatak odasına yok ya bir şey. Bekle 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 bir dakika. Acaba yok. Yok ya bir şey işte. Şuraya hayır hayır hayır. No no no.
Gel gel gel.
Yok olsam yok ol. Arkadaşlar gidelim şu. Gidelim gidelim bak bana gidelim. Çok iyi gidelim.
Gel gel. Gel gel.
Gene gitti arkadaşlar, gene gitti. Bak bakayım bir. Arkadaşlar gitti, elime top da aldım. Yok ama.
Gel
Geldi geldi.
gel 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 gel
Arkadaşlar geldi. Kaçarsın böyle.
Oldu lan. Gel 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 gel.
Hayır. Gene geldi. Nereye gitti? Yok mu? Evet yok.
Gel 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 gel.
Hayır. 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 Yeter. Git buradan. Gitmedi. Hayır. Gene gitti, gene gitti, gene gitti. Gene gitti.
Bağı, bağı, yok. Gel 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 gel.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Git lan buradan. Git. Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar kapıya vuruyor. Gelme. İçeri gelme. Hayır.
Gel.
Gitti. Gelme. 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 Arkadaşlar Keyn gitti. Sonunda gitti. Sonunda gitti. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Part için. Buradan nasıl çıkacağımı hiçbir şekilde bilmiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize bakın. Bye.